아미 사랑해요. Cause we don't need permission to dance.
Rekorların grubu Kington'ın mükemmel fandomu ARMY kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Uzun süredir Bangtan ile Coldplay müzik grubunun işbirliği yapacağı tarzı haberler ve duyumlar alıyoruz. Kore medyası Coldplay ile Bangtan işbirlikçiliği geleceğini söyledi. Bu sene Kore medyası ne dediyse gerçek olduğunu gördük. Muhtemelen bunun da olacağını düşünüyorum. Ama kesin bir şey daha tabii ki yok. Biliyorsunuz ki Bangtan Coldplay grubunun Fix You şarkısını coverladı ve Coldplay grubu tarafından övgüler aldı. Coldplay solisti Chris Martin bir röportajında yeni albümleri hakkında konuştu ve sözleri dikkat çekti. Şu sözleri kullandı. Çok yakında bir şey duyuracağız. Ama duyuruyu elle yazdığım için uzun zaman harcadım. Bu yüzden hiçbir şey söylemek istemiyorum. Sözlerini kullandı. Çok yakında bir şey duyuracağız demesi Bangtan ile işbirliği mi geliyor diye düşünmemize sebep oldu. Bu söylentilere cevap olarak Big Hit şu açıklamayı yaptı. İçeriği onaylamak zor cevabını verdi. Big Hit içeriği onaylamak zor derken yalanlamamış olması bir işbirliği göreceğiz demek olmuyor mu? Vallahi ben işbirliği bekliyorum. İki grup arasındaki uyum çok güzel. Bangtan ve Coldplay işbirlikçiliği yakın gibi görünüyor canlarım. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum ve morluyorum.